Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin tanıtımı videosunda sizlerle birlikteyiz. Ee, bu videomuzda e, hukuk okumanın öneminden, e, hukuk okumanın zorluğu var mıdır e, kazanan arkadaşlar bakımından, okunabilir bir bölüm müdür yoksa diğer bölümlere nazaran daha fazla zorlar mı? E, hukuk fakültesi mezunu olunca hangi meslekler yapılabilir? E, meslek olanakları nelerdir? E, hukuk okumaya başladığımızda hangi mesleği yapacağımıza ilişkin bir belirleme oluyor mu? Yoksa bu fakülte bittikten sonra mı oluyor? Ee, hukuk, hukuk okumanın avantajları nelerdir? Bize e, bireysel anlamda kazandıracağı ya da işte gelecek kaygılarımızla ilgili e, sunacağı olanaklar nelerdir?
Eskişehir'de hukuk okumanın ne tür avantajları var? E, Hukuk Fakültesi'nin, Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okumanın sağlayacağı artı ne gibi avantajlar olur? E, bunlar üzerinde e, kısa anlatımlarda bulunacağız. Sizlerden sorular gelirse de onları da cevaplandırmaya çalışacağım. Hukuk Fakültesi okumanın avantajları neler? E, hukuk okunur mu? Okun, e, okumakla ne tür avantajlar elde ederiz? Bun, bununla başlayalım. E, öncelikle hukuk fakültesinde e, okumak, hukuk mezunu olmak, o öğretim süreci içerisinde e, edindiğiniz bilgiler ve hani sıklıkla hukukçuların kullandığı bir e, tabir, sahip olacağınız hukuk nosyonu, öncelikle hayata karşı duruşunuzda önemli değişikliklere neden olur. Yani fakülteye geldiğinizdeki halinizle fakülteden çıktığınız haliniz arasında ciddi farklı, farklılıklar olduğunu siz de görürsünüz. Ee, bireysel bakımdan dolayısıyla sizi geliştirir. Arada işte on sekiz on dokuz yaşında geleceksiniz, yirmi iki yirmi üç yaşında mezun olacaksınız, ortalama olarak söylüyorum. Hani e, yaşın getirdiği bir olgunlaşma oluyor ama onun dışında orada işte haklarınızı öğreniyorsunuz, hak teorisine ilişkin e, insana değer vermenin önemini öğreniyorsunuz, hak teorisine ilişkin başka bilgiler öğreniyorsunuz. Hukuk niçin var, bunun üzerine kafa yoruyorsunuz. Ee, insanca yaşamanın önemini fark ediyorsunuz. Bunun için neler yapılması gerektiği üzerine kafa yoruyorsunuz ve bu süreçlerin her birisi dersler kapsamında e, sizleri geliştiriyor. Bu bağlamda hani hukukla ilgili bir meslek yapmasanız bile hukuk fakültesi okumak sizi bireysel olarak hayatınızı değiştirir. Bunun dışında e, mesleki anlamda da size çok ciddi olanaklar sağlar. Yani hukukla uğraşmak, hukukla ilgili meslekler yapmak e, ciddi anlamda bir takım e, avantajlar da sağlayacaktır. Hani hakim, savcı olabiliyorsunuz, avukat olabiliyorsunuz. Bunlar çok sık bilinen şeyler. E, bunun dışında noterlik yapabiliyorsunuz. İşte maliye müfettişliği, hatta maliye müşavirlik gibi çok geniş bir yelpazede meslekleri yapabilme imkanınız oluyor hukuk, hukuk fakültesi mezunu olarak. E, Dolayısıyla siz mezun olduğunuz zaman bireysel gelişmişliğinizin yanında mesleki anlamda da size oldukça geniş imkanlar sunacak bir bölüm hukuk fakültesi. E, karakter olarak hukukçu olmaya uygun muyumdur, değil miyimdir? Onunla ilgili e, şeyde e, kafanızda da soru işaretleri olabilir. E, yani Hukukçunun biraz böyle sosyal olması ona mesleki anlamda da ciddi, hani mezun olduktan sonra avantajlar sağlar. Ama hangi meslekte ilgileneceği de e, bu bağlamda önem arz ediyor. Mesela daha içe kapanıksanız, çok fazla sosyal ilişkileriniz iyi değilse, e, dışarıda insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyorsanız avukatlık çok uygun bir meslek olmayabilir. Hani hukuk fakültesi mezunu olduktan sonra. Ama e, ne bileyim, hakim savcılık gibi daha böyle insan ilişkilerini e, tabii ki orada da yargılama yapıyorsunuz. İnsanları dinleyeceksiniz, e, olayı çözmeye çalışacaksınız, e, hakim olduğunuz bir muhakemeyi idare edeceksiniz. Bu belirli bir e, sosyalliği gerektiriyor ama hani e, müvekkille konuşayım, mü- müvekkille gerekli bilgiyi vereyim, muhakemenin ilerleyen süreçlerinde, yargılama süreçlerinde ona sıklıkla ne durumdayız diye bilgi vereyim, onun istekle, e, isteklerini, taleplerini karşılayayım e, meşru çerçevede. O kadar çok e, yani avukatlık mesleğinde olduğu kadar çok bir e, sosyal ilişki gerektirmeyebiliyor hakimlik, savcılık gibi meslekler. Dolayısıyla hani o tür meslekleri yapanlar bakımından sosyal ilişkilerin çok iyi olması, aşırı dışarı dönük insanlar olması e, çok gerekli bir husus değil. E, kamuda çalışacaksanız, kamu avukatı olacaksanız da yine benzer şeyler hakimlik, savcılık bakımından e, söz konusu. Ama avukatlık hani bir kamu görevidir ama aynı zamanda bir serbest meslektir. O nedenle e, hukuksal bilgiye sahip olmak tek başına yeterli olmaz. Bunun dışında o bilgiyi insanlara da satabilmeniz lazım. Mesleğinizi e, iyi bir şekilde icra edebilmek bakımından o bilgiyi de satabilmeniz, bu da belirli bir seviyede e, dışa dönük sosyal ilişkilerinizin iyi, iyi bir birey olmanızı gerekli kılıyor. E, hukuk fakültesi okumak zor mudur? E, hukuk okursam kaz- e, şey yapabilir miyim? E, hukuk fakültesini kazanırsam orayı okuyabilir miyim? Dersler çok zor. Acaba bitirmekte zorlanır mıyım? Diye sorular da geliyor bazen öğrenci arkadaşlardan ya da aday arkadaşlardan. Şöyle ki, yani fakülteyi kazanabiliyorsanız okursunuz. O bakımdan hani potansiyel olarak fakülteyi okumakta zorlanırım. Zaten okuyamayacak durumdaysanız üniversite sınavının bir sürü e, şeyleri var. Handikapları, eleştirilebilir yönleri var ama e, önemli derecede de sağlıklı ölçme yaptığını düşünüyorum ben. Dolayısıyla hani kişinin e, algılama potansiyeli bağlamında üniversite sınavında hukuk fakültesini kazanabilecek bir potansiyeli varsa orayı okuyabilecek bir potansiyeli de vardır. Dolayısıyla kazanan birisinin orayı okumakla ilgili ciddi problemler çekeceğini düşünmüyorum. Ee, bunu da birçok şeyde, hani yıllardır hukuk fakültesinde öğretim üyeliği yapıyorum. Ee, birçok öğrencim bakımından da göz, gözlemledim. Bitirmekte zorlananlar nasıl oluyor? Yani hukukla ilgili şey çalışmayı çok sevmeyebiliyor. Ee, sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor, ailevi problemler ortaya çıkabiliyor, kendi psikolojik sorunları ortaya çıkabiliyor. Ee, Bu tür durumlarda hani hukuk fakültesini bitirmekte zorlanan öğrenciler olduğunu görüyoruz. Ama onun dışında hani çok istekli, şey yapmak istiyor, öğrenmek istiyor, alana ilişkin ilgisi var. Hani e, algılamakla ilgili, dersleri öğrenmekle ya da sınavlarda başarılı olmakla ilgili bir sıkıntıların olduğunu şu ana kadar gözlemlemedim. Hangi meslekler yapılabilir? Biraz daha ayrıntılı bakalım. E, bir de şey soruluyor. Hani başlangıçta hakim, savcı, noter, avukat olacağımız belli mi hukuk fakültesine girerken? Değil. Hukuk fakültesini bitirdiğiniz zaman hukuk fakültesi mezunu oluyorsunuz ve mezun olduğunuz zamana kadar sizin hangi meslekle uğraşacağınıza ilişkin bir sınav falan yapılmıyor. E, mezun olduktan sonra işte noter olmak istiyorsanız e, başvuruda bulunuyorsunuz Noterler Birliği'ne. Sıranızın gelmesi lazım. Herhalde bir minimum yirmi yirmi beş sene şu an beklemeniz lazım sıranın gelmesi için. E, biraz dolu ama hani başvuruyu şimdi yaparsanız sıranız geldiğinde e, o mesleği icra etmeniz, noterlik yapabilmeniz mümkün. Bunun dışında hakimlik, savcılık sınavlarına girip e, hakim savcı olabiliyorsunuz. Hakimlik savcılık sınavı da tek sınav. Sınavı kazandıktan sonra e, kimin hakim savcı olacağı o öğretim sürecinin içerisinde belli oluyor. E, o staj sırasında artık kim hakim, kim savcı olacak, o şekilde bir ayrıma gidiliyor. Ama hakimlik savcılık sınavı da başlangıçta hukuk fakültesi mezunlarının girdiği tek bir sınav. Hani sınava girerken de hakimler için ayrı bir sınav, savcılar için de ayrı bir sınav yapılmıyor. Bunun dışında şu ana kadarki mezunlarımız bakımından avukatlık sınavı söz konusu değildi ama e, hani yeni girecek arkadaşlar bakımından avukat olmak için de bir avukatlık sınavı e, getirildi. E, ama hani şey oluncaya kadar, mezun oluncaya kadar bunda da bir değişiklik yapılır mı? Çünkü sık sık ötelendiğini görüyoruz. Avukatlık sınavı şu ana kadar hiç yapılmadı Türkiye'de. Öngörüldü. Sonra şeyin e, sınavın uygulama e, tarihi sonraki yıllara e, bırakılıyor. Tam mezun olanlar girecekler işte. üç yıl daha, bir yıl daha öteleyelim diye kararlar alınıyor. Hani siz girdiğinizde dört yıl sonra ne olur? O belli değil ama şu anki mevcut hukuki prosedüre göre bu yıl hukuk fakültesine girmiş olanlar bundan e, önceki üç dört yılda olduğu gibi e, bu yılki mezunlar zannedersem sınava girmesi lazım da ötelendi yine. Hani önümüzdeki yıl üçüncü sınıf, bu yıl üçü olup önümüzdeki yıl dörtten mezun olanlar bakımından da e, şey yine avukatlık sınavına girilmesi öngörülmüş. Yani avukat olabilmek bakımından. Ama uygulama ötelenir mi yine e, ya da kaldırılır mı? E, ona ilişkin bir öngörümüz söz konusu değil. Ama mevcut hukuki düzenlemelere göre avukat olmak için de şey e, bir sınav var şu an mevcut sistemde. Bunun dışında hani bunlar sadece avukatların yapabileceği meslek, şey hukuk fakültesi mezunlarının yapabileceği meslekler. Yani e, avukatlık yapacaksanız mutlaka hukuk fakültesi mezunu olmanız lazım. Adli hakim olacaksanız ceza mahkemelerinde, özel hukuk mahkemelerinde hakimlik ya da e, savcılık yapacaksanız bu tür durumlarda mutlaka hukuk fakültesi mezunu olmanız lazım. Bunun dışında Noter olmak bakımından yine hukuk fakültesi mezunu olmanız gerekiyor. Ee, başka meslek gruplarıyla birlikte yapılan ama şeylerin öncelikli olarak yaptığı, e, hukuk fakültesi mezunlarının daha öncelikli olarak bu mesleklerde ön plana çıktıkları ve daha fazla yaptıkları ya da hukuk fakültesi mezunlarına daha fazla kontenjanın ayrıldığı meslekler de var. İdari yargıda hakim olmak isterseniz mesela İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları, Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunları gibi e, lisans mezunları da idari yargıda hakim olabiliyor ama bunların yüzde yirmilik bir kontenjanı var. Yüzde sekseni yine hukuk fakültesi mezunlarından e, olmak durumunda. Dolayısıyla orada da çok geniş bir iş alanı söz konusu hukuk fakültesi mezunlarından. Bunun dışında İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi, kamu yönetimi bölümleri mezunlarının yapabildiği birçok meslek grubunu siz de yapabiliyorsunuz. Örneğin kaymakamlık sınavına girip kazanıp hazırlanıp kaymakam olabilirsiniz. Ee, maliye müfettişi olabilirsiniz, kontrolör olabilirsiniz, denetmen olabilirsiniz. Mali müşavirlik stajı yapıp sınavını kazanıp mali müşavir olma hakkınız bile var. Yani onların yapabildiği mesleklerin birçoğunu temel olarak hukukçular yapıyor ama bunun dışında ayrıca hukuk fakültesi mezunlarına münhasır yapılabilecek de oldukça geniş bir meslek grubu var. Çok sayıda e, hukuk mezunu var. Dolayısıyla mesleki anlamda e, iş bulmakta zorlanır mıyım diye düşünüldüğünde de e, yani evet hukuk fakültesi mezunları var ama hala böyle çok e, büyük problem oluşturacak noktada olduğu kanaatinde değilim. Eğer siz kendinizi iyi geliştiriyorsanız, e, işinizi iyi takip ediyorsanız. Hani hukuk fakültesi mezunuyum. Bundan belki bir yirmi yıl önce hukuk fakültesini bitirdiğiniz zaman evet çok daha kolaydı. Haklısınız. E, bu tür e, kafasında soru işaretleri olanlar bakımından söylüyorum. Çok daha kolaydı bir iş bulmak. E, daha az avukat vardı. Hakimlik savcılık sınavına daha az sayıda kişi giriyordu. Şu an rekabet daha fazla. Ama ya böyle de e, ben elimden geleni yapsam da kendimi çok geliştirmeye çalışsam da tüm e, yapılabilecekleri denesem de iş bulmakta, iş kurmakta, e, iyi bir işte çalışmakta e, neredeyse imkansıza yakın e, bir şansım var diye düşünülecek boyutta değil daha. Ama elbette ki mesleğe ilişkin bir takım sorunlar var. Ama diğer bölümlere karşılaştırınca yine de hukuk fakültesi mezunlarının e, mesleki imkanlar bağlamında çok daha ciddi avantajları olduğunu düşünüyorum. E, hukuk okumanın avantajları bunlar. Hani genelde e, mesleğe ilişkin e, ana hatlarıyla söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. E, bunun dışında Eskişehir'de hukuk okumanın ne tür avantajları olabilir? Tamam, hukuk okuyacağız da neden Eskişehir, neden Anadolu Üniversitesi? Bunun üzerinde de biraz duralım. Öncelikle Eskişehir'in, hani şehirden kaynaklı Eskişehir'de okumanın bir takım avantajları var. Yani e, Kültürel e, ortam bakımından, e, sanatsal ortam bakımından, sosyal ilişkiler bakımından birçok İç Anadolu kentinden çok daha iyi konumda Eskişehir. Ee, burada operaya gidebilirsiniz, tiyatroya gidebilirsiniz. Ee, birçok başka sanatsal faaliyetler, sergi salonları vesaire bulunur. Hani bu alanlara ilginiz varsa e, büyük şehirlerdeki, işte Ankara'da, İstanbul'da bulabileceğiniz olanakların hemen hemen hepsini Eskişehir'de bulursunuz. Bu önemli. Bunun dışında halkının kültür seviyesi yüksektir. Dolayısıyla Eskişehir'de yaşamanın öyle bir kolaylığı da vardır. İlişki halinde olacağınız insanlar e, kültür seviyesi olarak oldukça gelişmiştir. Kendilerini geliştirmişlerdir. Belirli bir nezaket sosyal ilişkilerde vardır. Bir markete girdiğiniz zaman ya da e, ne bileyim başka bir e, kamu kurumuna falan gittiğinizde bile o e, ilişkinin başka şehirlerden e, farklılığını hemen gözlemlersiniz. Bunun dışında e, Eskişehir'de okumanın hani büyük şehirlerdeki şey var, e, bu tür e, avantajlar, sosyal kültürel avantajlar Eskişehir'de var. Ama dezavantajlar Eskişehir'de yok. Mesela trafik sıkıntısını Ankara'da, İstanbul'daki kadar şey yapmazsınız. Bir saatiniz, bir buçuk saatiniz yollarda geçmez e, standart olarak. Hani en uzak noktadan okula gelmeniz maksimum kırk beş dakika sürer. Ki o da belki hani daha e, şey e, ortalama bir yerde yarım saatte on beş dakikada e, okula ulaşmanız mümkün olur. Birçok yerden yürüyerek de okula e, gelme imkanınız var. Şehri çok uzak bir mesafede değil. E, Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin Yunus Emre Kampüsü. Şey, Anadolu Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi'nin bulunduğu Yunus Emre Kampüsü şehrin hemen yanında. Dolayısıyla e, özellikle buralarda Bağlar Caddesi üzerinde, Bahçeli Evler'de, Sütlüce'de, Şirintepe'de e, mahalle olarak söylüyorum, bir e, konaklama imkanı bulursanız yürüyerek de rahatlıkla fakülteye gidip gelebilirsiniz. Sıkıntı çekmeyeceksiniz. Onun dışında ciddi bir genç nüfus var. Sürekli kendiniz gibi genç yaştaki insanlarla e, ilişki halinde olmanız söz konusu olacak. Bu da önemli bir avantaj. İnsanı daha iyi hissettiriyordur. E, bunun dışında öğrenci nüfus, öğrenci sayısı popülasyonun nüfusu oranla oldukça yüksek. Çünkü Eskişehir'de üç tane devlet üniversitesi var şu an. Eskişehir Teknik Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi ve Osman, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Bu üç üniversitenin öğrencilerini topladığınız zaman şehir merkezinde ciddi bir popülasyon oluşuyor. Şehre geldiğiniz zaman o gençlerin sayısındaki fazlalık zaten şehir merkezine indiğinizde e, şey hemen göze çarpıyor. Şehirde rastgele iki adam durdurayım ya da üç adam durdurayım, durdurayım deseniz bunun birisinin ikisinin öğrenci olma ihtimali çok çok yüksek. Yani e, durduğunuz kişilerin yüzde kırkı ellisi muhtemelen öğrenci olacaktır şehir, şehir merkezinde. O kadar e, öğrenci yoğunluğu fazla olan bir e, kent.
Hani Avrupa'da üniversite şehri denilen bir ifade vardır. Belki Türkiye'de bunu karşılayan e, nadir şehirlerden birisi de Eskişehir'dir. Üniversite kenti denilebilir Eskişehir bakımından. Hem öğrenci sayısı hem üniversite sayısı hem de öğrencilere tanınan imkanlar bakımından. Halk da genel olarak öğrenciyi sever. O bağlamda da e, çok ciddi hani halkla öğrenci arasında bir ciddi sürtüşme olduğu, öğrenciye iyi bakılmadığına dair Eskişehir'den çok fazla şikayet e, duyulmaz. Bu bağlamda da önemli avantajları vardır. Onun dışında hukuk fakültesinde yani Eskişehir'in böyle avantajları var ama Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin ne tür avantajları var? Türkiye'nin dokuzuncu hukuk fakültesi. Dolayısıyla diğer fakültelere nazaran görece e, oldukça köklü bir hukuk fakültesi. bin dokuz yüz doksan üç yılında e, öğrenci almaya başladı. dokuzuncu fakülte olarak hani Ankara, İstanbul, işte dokuz Eylül işte, e, deki hukuk fakültelerinden hemen sonra bir de şey var, e, Erzincan ve Dicle'deki e, olan hukuk fakülteleri var. E, onlardan sonra dokuzuncu açılan hukuk fakültesi. Bu bağlamda öğretim üyesi e, sayısı, kadroların yerleşik olması, dersi verecek hemen hemen her ana bilim dalında birkaç öğretim üyesinin bulunması gibi ciddi avantajlara sahip. E, ayrıca Anadolu Üniversitesi'nin geleneksel kültüründen kaynaklı olarak öğrenci öğretim üyesi ilişkileri burada çok daha yakındır. Birçok fakültede, hani kendim de başka yerlerde e, öğretim amacıyla bulundum. E, gözlemlediğim, yani birebir gözlemlediğim husus, diğer arkadaşlarla da hani başka hukukçularla konuştuğunuzda da Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni tanıyorsa e, hemen e, ilk ayırt edici özellik olarak söylediklerinden birisi öğretim üyesi öğrenci ilişkilerinin çok iyi seviyede olması. Rahatlıkla bir öğretim üyesinin odasına gidip onunla konuşabilirsiniz. Öncelikle öğretim üyesinin odasında bulabilirsiniz. Ee, başka yerlerde hani dışarıda başka işleri olan e, öğretim üyeleri başka fakültelerde vardır. O nedenle fakültede bulabilmek bazen zor olabilir. Ee, ama Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde genelde öyle sorunlarla karşılaşılmaz. Öğretim üyesi haftanın her iş günü hemen hemen odasında olur. Öğrenci de istediği zaman ona genel olarak ulaşabilir. Ee, konuşmak bakımından mesafeli değildir öğretim üyeleri. Dediğim gibi üniversitede böyle bir kültür var önceden gelen. Hukuk fakültesinde bu durum sirayet etmiş durumda. Ee, size elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışır. Ee, öğrencilerle öğretim üyeleri arasında bu bağlamda iyi seviyede. Hani ben şu öğretim üyesine gittim de yardım alamadım, şu soruma cevap bulamadım. Şu... Hatta geleceğe ilişkin kariyer planlarınız var. Bir hocanıza gidip ne yapabilirim, ne edebilirim diye rahatlıkla da konuşabilirsiniz. O seviyede iyi bir yani sohbet havasında bu konuşmayı yapabilecek, sohbeti gerçekleştirebilecek bir ortam söz konusudur. Bununla karşılaşırsınız. Bunun dışında E, kütüphane olanakları çok iyi. Birçok yabancı ve yerli yayın merkez kütüphanesinde e, bulunmaktadır hukuka ilişkin olarak. Mesela Alman ceza hukukuna, İtalyan ceza hukukuna ilişkin İtalyancanız var. Bakmak istediğiniz, kaynak istiyorsunuz. Birçok kitap olduğunu göreceksiniz. Birçok süreli yayının, dergilerin hukuk alanındaki yabancı dillerde kütüphanede olduğunu göreceksiniz. Ha, lisans seviyesinde çok lazım olur mu? İlgisi olan kişiler bakımından böyle bir imkan var. Bunun dışında veri tabanlarımız var. Üniversite öğrencilerimizin ulaşabileceği hukuk veri tabanları. Türk Akademi gibi birçok kitabın e, P D F'inin bulunduğu, hukuk kitabının, monografinin P D F'inin bulunduğu e, bir veri tabanına aboneliğimiz var. Yani almadan da kitabı internet üzerinden belirli kısımlarını okumak istiyorsunuz. O veri tabanından e, girmek suretiyle şifrenizle e, takip etme imkanınız var. Yargı kararlarını takip etmek istiyorsunuz. İşte e, içtihat arama motorlarına aboneliğimiz var. Oradan Yargıtay'ın ilgili kararlarını anahtar kelimelerle girerek ya da işte esas numarasını, karar numarasını biliyorsanız o şekilde tarihini biliyorsunuz. O verileri girerek ilgili kararlara ulaşabilirsiniz. Ya da belirli bir suç tipiyle ilgili o suç tipinin ismini yazarak, madde numarasını yazarak verilmiş tüm kararları, e, tüm demeyeyim de hani en önemli kararlara ulaşabiliyorsunuz. Böyle imkanları da var e, hukuk fakültemizin. Ciddi bir bilgisayar laboratuvarımız var. Hani fakülteye geldim, laboratuvara gittim de bilgisayar bulamadım diye bir sıkıntınız yok. Ee, sürekli mesai saatleri içerisinde açık olan öğrencilere e, internete bağlanma ya da bilgisayarda çalışma imkanı sunulan bir bilgisayar laboratuvarımız var. Burada da e, oldukça büyük geniş ekranların bulunduğu ve e, işlemcileri bakımından oldukça hızlı olan e, güncellemeleri yapılmış bilgisayarlarımız söz konusu. Bu bağlamda da çok ciddi sıkıntı çekilmeyecek. E, öğretim üyelerimizin çoğu, çoğu alanlarında Türkiye'de tanınan öğret- öğretim üyeleri, belirli bir saygınlığı olan öğretim üyeleri. Dolayısıyla donanım olarak sizlere gerekli bilgileri vermek, e, hukuk fakültesini bitirirken hukuki bilgi ve e, hukuksal düşünme anlamında gerekli altyapıyı sağlayacak öğretimi sizlere vereceklerdir. E, dolayısıyla bu bağlamda da ciddi avantaja sahip olursunuz. Özellikle yeni kurulan hukuk fakülteleri bakımından öğretim üyeleri kadrolarının tam yerleşememiş olmasından dolayı dışarıdan öğretim üyelerinin gelmesi, iki haftada bir dersin toplu olarak mesela haftada üç saat, iki haftada bir hoca işte Ankara'dan İstanbul'dan geliyor. E, iki haftalık ders altı saat işliyor ya da üç haftada bir gelip dokuz saat ders işliyor. O dersler çok verimli olmuyor. Hatta bazılarında konferans yoluyla ders veriyor. Yani online pandemi sürecinde olduğu gibi. E, bizde hani öyle durumlar söz konusu değil. Her hafta dersler vaktinde yapılır, sürekli olarak yapılır e, ve öğretim üyelerinin de bu bağlamda ciddi donanımları söz konusudur.
Genel olarak hani hukuk fakültesine ilişkin e, benim anlatacaklarım bu şekilde. Sorusu olan arkadaş da yok gibi. E, umarım hani fakültemizi tercih edersiniz. Sizlerle tekrar fakültede karşılaşma imkanımız e, olur. E, tercih, tercihlerinizin gönlünüze göre olmasını, beklediğiniz yerleri kazanmanızı diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.